Herkese merhaba dostlar, ben FexyV yeni videoma hoş geldiniz. Bugün HARLEY oynuyorum dostlar. Karşı pikler gördüğünüz gibi böyle. Umarım videoyu beğenirsiniz, umarım like atıp abone olursunuz. Şimdiden yapan herkese çok teşekkürler dostlar. İzlenmeler düştü, bir desteklerseniz çok sevinirim. Şimdiden yapan herkese çok teşekkürler. Bugün canım HARLEY çekti. Karşıya uygun mu? Pek de sayılmaz gibi ama deneyeceğiz hocam. Deneyeceğiz. Şansımızı deneyelim mi? Denemeyelim mi? <laughs> Videoyu böldüğüm için kusura bakmayın dostlar. Bugün size hesap nokta com nokta tr sitesinin tanıtımını yapacağım. Dostlar, bu sitede aklınıza gelebilecek bütün oyun uygulamalarda satın alım yapabilirsiniz. Ek olarak Mobile Legends'ta da uygun fiyatlı ürünler mevcut dostlar. En uygun fiyata siz de elmaslar ve yıldız üyelik alabiliyorsunuz dostlar ve site anlık olarak gönderip güvenilir bir şekilde hesabınıza geliyor. Açıklamadaki linkten kayıt olup siz de satın alım yapabilirsiniz dostlar. Site içerisinde çekilişler bölümünde ücretsiz bir şekilde çekilişlere siz de katılabilirsiniz. Site içerisinde bir sıkıntı oluştuğunda yedi yirmi dört aktif olan canlı desteği yazabilirsiniz. Detaylar açıklama kısmında dostlar, hadi videoya geçelim. Dostlar nasılsınız, iyi misiniz? Beni sorarsanız ben çok iyiyim. Şimdi soran herkese çok teşekkürler. Hemen bir yere gidelim. Mid'de kim var? Nanam var. Nana'yı kesemeyebilirim. Onun için hiç uğraşmayacağım. Hocam, hocam. Benim bir kasmam lazım erkenden. Erken oyunda birazcık zayıfım. Layla'yı habire kesmek istiyorum ben. Sürekli Layla kesmek istiyorum. <laughs> Layla keseceğim. <laughs> Normalde Fanny alacaktım da sürekli Fanny videosu atmak istemedim YouTube'a. Ondan dolayı Fanny almadım. Ne oluyor orada? Hocam dört olmadım ki ya. Geleceğim de dört olmadım. Bir dakika. dört olsaydım. Güzel. O da öldü. Ölecek ölecek. Çok güzel. <laughs> Çok güzel oldu işte bu. İşte bu çok güzel oldu. İşte bu mükemmel bir şey oldu. <laughs> Gayet iyi oldu arkadaşlar. üçte üçle güzel bir başlangıç yaptık. Tamamdır. Zehra ile beraber girdim. Ee, yayınlardan gelen arkadaşımız. TikTok'ta yayınlardan gelen arkadaşlarımız. Hiç tik-, YouTube'dan TikTok'a gelen arkadaşlarımız yok ya. Yazıklar olsun. <laughs> Yayınlara gelin arkadaşlar ya. Akşam saat dokuzdan on ikiye kadar falan yayınlardayım. Gelmek isterseniz buyurun. Buyurun hocam, buyurun. Hemen şöyle keselim. Güzel. Orada ne oluyor? Orada bir kargaşa var kardeşim. Hocam burayı alırız da. Alırsın orayı. Alırsın orayı. Alırsın orayı. Güzel. Tamam oğlum, sakin ol. Sakin ol. Sakin ol. Sakin ol Zehra. Zehra birazcık gergin arkadaşlar. <laughs> Gergin. Dino Edit'e ulti attım. O kötü oldu ya. Edit'e ulti atmam kötü oldu birazcık. Layla nerede? Layla'yı Granger kesiyor ya. Keşke Q atsaydı Granger. Q atsa keser bu arada da.
Hocam üstte fight vardı, ben şu Layla'yı keseceğim. Layla keseceğim. <laughs> Kesti güzel. Layla'yı kesti. Artık Layla kesemiyorum. Şöyle çarpımızı bir on beş yapalım. Ondan sonra üste doğru gidelim. Seri seri hocam. Akıllı asaya çıksam birazcık rahatlayacağım da. Henüz çıkamadım hocam. Yine bir şöyle bir pasifini alsak. Ölür mü lan? Öldü lan, çok güzel. Gayet iyiyiz arkadaşlar. Bir şey diyeyim mi? Öldü bu da. Güzel. Bu da ölsün. Ah lan kaçtı. Kaçtı Lale, kaçtı. Seni Lale. Bunu da alalım. Gökkıran çıkabilirim bu bu arada. Çıkmalı mıyım? Bence çıkmalıyım. Gökkıran çıkacağım. Gökkıran deneyelim bakalım. Hala... <laughs> Ya ben niye konuşamıyorum? Her videoda böyle bir şey oluyor ya. Gökkıran ilk defa deneyeceğim Harley'i de. Umarım güzel olur. Nana keseceğim. Gel buraya Nana. Nana gel oğlum buraya gel. Güzel. Altta ne oluyor? Granger'a baskın var. Granger'a baskın var hocam. Koş. Koş. Öldü bunlar bu arada. Aynen Kufra. Güzel. O da bende kaldı. Yetişemiyorum kankacığım. O çok hızlı ya. Çok hızlı uçar. Yok abicim, ultim yok ki. Ultim olsaydı keserdim bu arada da ultim yoktu. Vur lan bir tane şuna. Öldü. Ölmedi. Ya cana bak ya. Cana bak lan şunun. <laughs> Şunun cana bak ya. Çıldıracağım işte. Gökkıran olsaydı kesmiştim. <laughs> Gökkıran olsaydı kesmiştim. Layla'nın canı ne kadar? Varmış canı ya. Artık yok. Bir dakika. Hocam pozisyon arıyorum da. Lan tavşan git. Pozisyon arıyorum da bulamıyorum ki. Buradan bir cacık çıkmaz gibi sanki. Çıkabilir. Bekle. Nana'yı kesebilirim. Ya Kufra. Öldü o. Güzel. Kufra hocam. Hocam. Kufra hocam. Şey gelecek ya. Nulun gelecek. Ondan dolayı çıkmam lazım. Geri çekil hocam. Kaşınmayalım çok. yedi bir gidiyor. Şu an durumumuz çok iyi arkadaşlar. Harbiden çok çok iyi şu an durumumuz. Gökkıran'da çıksaydım zaten rahatlayacaktım. Güzel. Dediğimizi aldık. Buff alalım ondan sonra da ee, edit canı çok az da yetişemem ki. Hocam bir turtle yapabiliriz aslında da. Öldüler. Kötü oldu bu. İşte bu kötü oldu. Yetişmeye çalışıyorum. Kaçtılar mı ya? Yetişemedik. Görev başarırız hocam. Kankacığım sen bir geri çekil istersen. Sana geliyorlar bak, geri çekil.
Kötü adamlar kaybeder.
Ben uyarımı yaptım Granger'a. Bak dedim ben sana. Granger ben sana kaç kere geri çekil atacağım kankacım ya. Edit ne çıkmış? Büyü direnci çıkıyor. Kesemeyebilirim.
Kötü adamlara yumuşak davran.
Sal bana. Sal bana. Aa nasıl? Kankacım ne yaptın ya? Çok güzel can çaldı lan adam.
Herhangi bir kart.
Bizimki geri çekilseydi keserdim de. Bizim eleman geri çekilmedi. Beyzler bir silsin beyin.
Kahramanlar kazanır, kötü adamlar kaybeder.
Onun yüzünden o kill gelmedi bana. Edit. Onun geldi ya. Çıkacağım hocam, çıkacağım. Çıkmak zorundayım. Sapık gibi verdi hasara bak ya.
Zaman fark etmeksizin
Abicim yazmayın da oynayın lan. Yazmayın lan.
kötü adamlara yumuşak davran.
Öldü o. Güzel. Hocam ben elimden geleni yapıyorum ya. Ben elimden geleni yaptığımı düşünüyorum. Yaptığımı düşünüyorum. Granger de bayağı Layla'yı düşürüyor. Gayet iyi Granger da. Bir dakika, Nana'yı kesebilirim bu arada.
Dünyanın en iyi büyücüsüyle olduğunu gösterme vakti geldi.
Nana neredesin Nana? Ölümsüzlük aldı ya. Nana ölümsüzlük ne Nana? Öldü. Gökhan çalıştı. Ah be hocam. Ölmez hem ölmez ya. İmkanı yok. Nasıl ölsün adam? Çok öndeyiz şu an arkadaşlar ya. Videoyu beğendiyseniz kankam lütfen bir like atıp abone olursanız çok sevinirim. Bak şimdiden hatırlatma yapıyorum. Hatırlatma hocam. Videoyu beğendiysen like atıp abone olursan sevinirim. Çok çok teşekkürler. Oğlum burada mı ben mi yanlış gördüm? Oğlum çaldı ama ben mi yanlış gördüm lan? Yanlış gördüm galiba. Minyonlar gitmesin. Güzel. Fight var orada. Kufra'yı yordum. Nasıl ya? Gökhan niye devreye girmedi lan? Ama yirmi Gökhan'ım. Çok da yüksek değil ki, o da var.
Çok gaza geldim hocam. Gökkıran'ı kasmak için gaza geliyorum. Bak ben böyle oluyor. Ben Gökkıran'a ne zaman çıkmak istersem o zaman ölüyorum. <laughs> Gerçekten hep böyle oluyor. Ölmeyin ha. Ölmeyin lan. Sakın. Öldü mü? Güzel. Sesini keser onu. Keser mi acaba? Kestin hocam onu. Kestin onu. Aslanım benim ya. Çok iyisin. Beyin ne yapıyor oradan? Beyin de oradan gidiyor.
En iyi büyücüsüyle uğraşmanın
Çık kanka, geri çekil. Geri çekil kanka, zorlama. Geri çekil, zorlama. Kutsal kristalle çıkarsam bayağı rahatlayacağım arkadaşlar.
fark etmeksizin onun için
Bayağı bayağı rahatlayacağım da. Deneyelim hemen. Tamam. Layla arkada.
daha önce böyle bir büyük
Layla'yı bir arkadan çıkartabilir miyim hocam? Kaçıyor ya. Çıkartamadık. Başarısız. Görev başarısız arkadaşlar. Görev bir tık başarısız. Güzel. Bunların hepsi bir gök kırandır arkadaşlar. <laughs> Güzel. Öldüm. Ölmedim. Ölmedim. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Ölmediğim güzel oldu. Vallahi diyorum çok güzel oldu bu. Takım iyisiniz lan. Fena değiller takım. Vallahi diyorum fena değil ki takım. En azından fitlemiyorlar.
kaybeder.
Milyonları kesmem lazım. Ben milyonları kesemezsem kanser olurum. Heh tamam.
Kötü adamlara yumuşak
Tamam, rahatladım vallahi diyorum. Kime saldırayım kankacığım? Granger. Kime saldıracağım Granger? Hemen şöyle milyonları keselim hocam. Güzel. otuz dört gökkıranımız var. Kötü değil. Güzelsin Granger. Bayağı iyi Granger. Granger oynuyor bu oyunu. Hocam bana ne oldu ya? Salonu bana. Salonu bana. Salon. Sallan bana. Bana ne oldu? Ben niye bu kadar hasar yedim editten? <laughs> Lord kanka Lord. Sattım boşu boşuna ya. Sırf kill için şu an kendimi satıyorum kardeşim ya. En çok ben mi kasmışım? Evet. Takımdan en çok ben kasmışım. Onu karşıda da Nolan kasmış. Nolan düşmemiş bu arada. Nolan kötü değil şu anda. Layla kaç gidiyor? bir dokuz. <laughs> Ama yine de o kadar düşük değil. Farm. Değil değil. İş yapabilir. Kesin onu kankacığım. Lord'a devam et. Lord'a devam et. Lord'a devam et. Lord'u bırakma. Kanka Lord'u bırak. Lord'u bırakmayın. <laughs> Agalar Lord'u niye bırakıyorsunuz ya? Bir beyin için neden Lord'u bırakıyorsunuz oğlum?
Sadece planıma sadık.
Ya bir tane kötü beyin için Lord bırakıyorsunuz ha şu an.
Hocam. Bir dakika. Gir bakayım sen arkadan. Öldü o. Öldü öldü. Güzel. Güzel oğlum. Bir kişi çıkardım yeter bana. <laughs> Benim hedefim bir kişi de bir kişi de çıkarttım. Nana çalar mı acaba ya?
Adamlara yumuşak davranmamıza gerek yok.
Hiç risk atamam. Nana çalabilir çünkü ultisiyle beraber. Hiç o riski alamam hocam. Nana neredesin hocam? Nana. <laughs> Çok güzel. Mükemmel hocam, mükemmel. Güzel vuruyorsun ya. Adalet kılıcı versene bana. Ya da adalet kılıcı ver bana ya. Boş ver şeyi. Granger aldı zannettim de tam sövecektim valla. Tam sövüyordum Granger'a. Neyse dedim. Ben almışım, sakin. Kankacım gelin buraya ya. Oyun biter buradan. Niye oradasınız hala? Güzel deneme. Güzel deneme. Güzel deneme. Canımın içine koydu vallahi diyorum, güzel denemeydi.
Gösterme vakti geldi.
Anan. Hocam ne yapacağız? Eksiz eksiz. Cecilion senin gelmen lazım kankacım ya. Sen çok kastın. Çok geride oynuyor Cecilion, ondan dolayı böyle bir sıkıntı yaşamış olabiliriz arkadaşlar. <laughs> Kesin hocam onları. Hadi lan. İş yapından biraz. Üsküdar'da açılsa var ya çok iyi olurdu ama Üsküdar açılmadı. Bu arada oyun uzarsa bunlar alabilir. Çok rahat alırlar. Bir şey değil mi size? Harbiden alırlar. En azından ben Layla'yı çıkartabilirim. Onu çıkartırsam tamam da Layla'yı çıkartamazsam içimizden geçerler bunlar. Vallahi diyorum. Bakacağız bakacağız duruma göre. Duruma göre hocam.
Kahramanlar kazanır, kötü adamlar kaybeder.
Koş hocam koş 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 koş. Hemen şuradan bir buff alalım. Seri seri. Buranın dışarının sesi gelmiyordur. Cam açık çünkü şu an. Umarım gelmiyordur size. Toplu. Ya beyin gel artık beyin.
İddia ederim daha önce böyle bir büyü görmedin.
Allah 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 Allah. Anam. Beni vallahi diyorum kesiyordu şey Layla. Arkadan beni kesiyordu Layla. Çok korktum. Çok korktum hocam. Ya Edit gel. Edit diyorum. Beyin gel artık beyin. Güzelsiniz takım. Ya beyin neredesin kankacığım ya? Dört kişiyle saplıyoruz adamları harbiden diyorum ha. Harbiden diyorum dört kişiyle oynuyoruz şu an. Beyin çok kötüsün be kanka.
Kazanır, kötü adamlar
Kuleye vursak alamayız değil mi? Ha. Çıkacağım hocam ya. Ha, çık çık. Geri geri. Ah beynim ah. Ah beyin ah.
onun için hep
Ah beyin ah.
Nana'nın pasif var mı? Var. Sus ya. Bana geri çekil atıp durma. <laughs> Nana'nın ölümsüzlüğü var şu an, kesemem ki.
Gerek yok.
Kesebilirim aslında da.
Bir kart seç. Herhangi bir kart.
Layla orada açıkta şu anda. Ama diğerlerini görmediğim için çok riskli bir şey.
Dünyanın en iyi büyücüsüyle uğraşmanın vakti geldi.
Hocam ölmeyin hocam. Ya bey ne yapıyorsun sen kanka ya? Evet, sıçtığımız andır arkadaşlar. Ben size söyleyeyim. Bu sıçtığımızın bir zamanıdır. <laughs> Bitirebilir miyim? Layla nerede acaba? Layla Layla Layla. Ama sen çok vuruyorsun kanka ya. Bu ne oğlum ya? Adama yaklaşamıyorum ki, anasını satayım ya. Şu Gökhan'ı sat. Gökhan eh, iş yapmıyor şu an. Abicim oyun bitti bu arada ya. Geçmiş olsun, biz kaybedeceğiz. Şu orospunun çocuğu beyin yüzüne kaybediyoruz şu an oyunu. Neyse, sakinim. Sakinim. Sinirlenmeye gerek yok.
Takım arkadaşın kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı. Kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı.
Evet arkadaşlar. Adamlar Lord'a girecek.
Bir kart.
Lord da gidecek. Ne yapacağız hiçbir fikrim yok. Şuradan ben bir oyunu bitirmeye çalışacağım da Nana var orada ya. Allah Allah. Her yerde birisi var ya.
Dünyanın en iyi büyücüsüyle uğraşmanın ne olduğunu gösterme vakti geldi.
Bir dakika. Pasif var ya. Kesemem ki pasif. O Lord'u çaldılar bizimkiler galiba, yanlış görmediysem. Yanlış görmediysem Lord'u mu çaldılar, ben mi yanlış gördüm? Ben yanlış görmedim, Lord'u çaldılar. üç iki bir. Güzel, Layla öldü. Çok güzel, oyun bitti bu arada. Oyun bitti mi? Bitti mi? Biter mi? Lord'u da biz aldık. Çok iyi lan. Vallahi diyorum son dakika aldık oyunu arkadaşlar. Son saniye aldık oyunu.
Seç. Herhangi bir kart.
<laughs> Çok iyi dostlar, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ben kaçıyorum. Videoyu beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Allah'a emanet, dikkat edin kendinize.